Merhaba ve Akademik Tarih kanalına hoş geldiniz. Tarihin bilinmeyen sayfalarında bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun en kısa süreli ve en trajik hikayelerinden birine sahip olan Handan Sultan'ı tanıyacağız. O, haremin acımasız kurallarının bir kurbanı mıydı, yoksa oğlunun saltanatında gücü eline alamayan güçsüz bir valide sultan mı? Onun hayatı bir yandan sarayın entrikalarıyla dolu, diğer yandan ise yaşadığı büyük acılarla şekillenmiştir. Gelin bu etkileyici ama hüzünlü hikayenin tüm detaylarına birlikte dalalım. Handan Sultan, Bosnalı bir soylu ailenin kızı olarak dünyaya geldiği ve asıl adının bilinmediği rivayet edilir. Genç yaşta saraya getirildi ve Sultan 3. Mehmet'in hasekisi oldu. Ancak Handan'ın hayatı henüz bir cariye iken bile zorluklarla doluydu. Dönemin en güçlü valide sultanı olan Safiye Sultan, kendi gücüne gölge düşürebilecek her türlü potansiyel rakibi tehdit olarak görüyordu. Safiye Sultan, torununun annesi olması muhtemel cariyeleri sürekli kontrol altında tutuyordu. Bu nedenle Handan haremde sessiz ve gözlerden uzak bir yaşam sürdürdü. En büyük acısı ise oğlu Ahmet'in genç yaşta tahta çıkmasıyla başladı. Oğlu henüz 14 yaşındayken 1. Ahmet olarak tahta çıktı ve Handan da Valide Sultan oldu. Ancak bu büyük unvanla birlikte gelen trajik bir olay vardı. Tahtta gözü olan kardeşin katledilmesi geleneği. Handan Sultan oğlu 1. Ahmet'in tahta çıkışıyla Valide Sultan olsa da beklenen güce ve etkiye sahip olamadı. Bunun birkaç sebebi vardı. Saray hayatında gözlerden uzak kalan Handan siyasi tecrübeye sahip değildi. Hürrem veya Nurbanu Sultan gibi iktidar mücadelesinde pişmiş birisi hiç değildi. 3. Mehmet'in saltanatı sırasında haremdeki güç mücadelesi had safhadaydı. Safiye Sultan haremde mutlak bir otorite kurmuş ve Handan'ın onun gölgesinden çıkması neredeyse imkansızdı. Oğlu 1. Ahmet genç olmasına rağmen annesinin etkisinden uzak, kendi kararlarını veren bir padişahtı. Özellikle kardeş katli geleneğine son vermesi, annesinin aksine kendi vicdanının sesini dinlediğini gösteriyordu. Handan Sultan bu dönemde Kuyucu Murat Paşa gibi devlet adamlarıyla yakınlaşmaya çalışsa da siyasi otoritesi yeterli değildi ve haremde Safiye Sultan'ın etkisini kırmayı da başaramadı.
Handan Sultan'ın kısa valide sultanlık dönemi pek çok acı olayla doluydu. Oğlu 1. Ahmet'in tahta çıkması için kardeş katli yapması gerektiğini düşünen Safiye Sultan'ın baskıları Handan'ı derinden etkilemişti. Rivayete göre Handan Sultan oğlu ve kardeşi Mustafa arasında yaşanan bu gerileme dayanamayarak hastalandı. 1605 yılında oğlu tahta çıktıktan sadece ve sadece 2 yıl sonra esrarengiz bir şekilde vefat etti. Bazı tarihçiler Handan Sultan'ın hastalığa dayanamadığını belirtirken bazıları ise zehirlenerek öldürüldüğünü iddia eder. Kesin olan tek şey onun çok genç yaşta büyük acılarla dolu bir hayatın sonunda vefat ettiği gerçeğidir. Handan Sultan'ın trajik hikayesi Osmanlı tarihinde valide sultan olmanın her zaman güç ve ihtişam anlamına gelmediğinin en güzel kanıtıdır. O ne bir Hürrem ne de bir Kösem Sultan gibi imparatorluğun kaderini değiştirecek güce sahip olabildi. Aksine haremin acımasız kuralları ve siyasi entrikalarının bir kurbanı oldu. Ancak onun en önemli mirası oğlu 1. Ahmet'in kardeş katli geleneğine son vermesinde oynadığı rol oldu. Oğlu Handan Sultan'ın yaşadığı acılardan ders almış ve bu trajik geleneği sonlandırmıştır. Handan Sultan'ın hikayesi Osmanlı tarihinin en hüzünlü ve en dokunaklı sayfalarından da biridir. Peki siz Handan Sultan hakkında ne düşünüyorsunuz? O bir harem kurbanı mıydı yoksa gücü eline alamayan güçsüz bir valide sultan mı? Yorumlarda buluşalım ve sohbet edelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın, hoşça kalın.